Merhaba arkadaşlar, ben Emre, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere sezon 3 renekton nasıl oynanır göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğimi de ekranda göstereyim. Saldırı devam ürünü aldım. Renekton birebirlerde ne yapacağı belli olmayan, can çalabilen, sersemletebilen, bir anda can kazanabilen şampiyon. Yani kısaca karakterde ne ararsak var zaten göstermeye çalışacağım. Karşımda Sett var, oynaması bayağı zor olacak. Umarım güzel bir şekilde oynayabilirim. Renekton hiç bilmeyenler olabilir. O yüzden sıfırdan karakterden bahsedeceğim. İlk olarak pasifi anlatayım. Şunları şöyle Q'mla alayım. Adama da dalmayacağım. Pasifimiz sayesinde öfke biriktirebiliyoruz. 50 öfke geçtiğimiz zaman da yeteneklerimiz güçleniyor. Daha fazla vurabiliyorsunuz. Bakın rakibe saldırıyorum. Altındaki bar dolmaya başlıyor. Şu an kırmızı oldu. Yetenek kullandığım zaman alacağım bu adamı. Öldü hatta. Hemen kestim. İlk kanı aldım. Renekton gerçekten güçlü şampiyon. Yani ne yapacağı belli olmuyor. Sette basarı beklemiyordu. Yeteneklerden devam edeyim. Q'muzu da görmüş oldunuz. Q'muz sayesinde elimizdeki silahı çeviriyoruz. Etraftaki birimlere hasar verirken iyileşiyorsunuz. W'muzdan bahsedeyim. W'ye bastığımız zaman rakipleri sersemletip hasar vuruyoruz. Şimdi zaten göstereceğim devam ederse. Edecek misin? Bak etmiyor. Bakın attım. Yeniden kestim. Adam ne olduğunu anlamıyor. Çok saçma hasarım var. Pasifimiz sayesinde öfkemiz 50 olduğu zaman yeteneklerimiz daha fazla vuruyor demiştim. Altımız böyle kırmızıyken W basarsak 3 vuruş yapıyoruz. Yani rün falan patlıyor. Bir anda tek atabiliyorsunuz. Bunları da göstermeye çalışacağım. Karşıda Thresh Jungle mı var? Yok artık ya. Çok zorlamayayım şimdi. Sett falan gelecek. Şuradan geçelim. Zorlamadan base'e gittim. Tiamat aldım. İlk olarak Vahşiler alacağım. Can çalmamız bayağı fazla olacak. En son W'muzdan bahsetmiştim. E'mizden de bahsedeyim. E'miz sayesinde doğru atılabiliyoruz. Birimleri isabet ederse iki defa atılıyorsunuz. Aldık. W'su var. Yemedim. Attım stun'ı. Hadi ben alayım bunu yeniden. Bayağı bir kastık. İttirelim burayı. Kaybetti şu an. Öfke barımız 50 iken de ikinci el kullanırsak rakibin zırhını azaltabiliyoruz. Yani böyle bir özelliği var. Son olarak ultimizden de bahsedeyim. Ultiye bastığımız zaman 15 saniyede büyüyoruz. Yani can kazanıyoruz. Etraftaki birimlere de bir hasarı vurmaya başlıyoruz. Yani yanmaya başlıyorlar. Zaten bunları göreceksiniz. Şimdi pasif istekledik. Şöyle toplu bir şekilde alayım. Tiamat'ta olduğu için alan hasarım var. Çok rahat bir şekilde ittirebiliyorum. Bu şu anda beni kesebilir mi? Büyük ihtimalle alacak W'su var. Sett'in W'sunu engelleyebiliyorum. Dümdüz attığı zaman E ile içinden geçersem, yani arkasına geçtiğim zaman W'sunu yemeyiz. Level farkı olduğu için canlı duruyorum. Büyük ihtimalle dalacaktır bana. Yaptım bayağı bir riski. Siz bunları yapmamaya çalışın. Ben tutuştura attım.
Attım stun'a. Q'yu attık. W bile basamadı. Yok oldu. Bu maçta seti bayağı bir çaresiz bıraktık. Adam ne olduğunu büyük ihtimalle anlamıyordur. Hemen kuleden bir tane yük alayım, sonra base'e gideceğim. Hızlı bir şekilde base'e gidip geldim. Vahşilerin bitmesine bayağı az kaldı. Bittiği zaman büyük ihtimalle hiçbir şekilde ölmeyiz. Sett de kule altında bekliyormuş. Level farkını bayağı açmışım. 8 level oldum. 5 levelde kaldım. İlk olarak Q full demiştim. İkinci hakta E fullüyorum. Bakın bir normal saldırı yaptım. W attım. Rün patladı. Q'yu attım. Geriye çıktım. W'sunu yemedik. Tuş durumda aldım. Seti böyle counterlayabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bakalım base'e gidecek mi? Şu an can çalmam var. Kule altı bu adamı kesmek istiyorum da. Bayağı bir zor olacak. Öfke barını yeniden stacklemek lazım. Tamamdır, stacklendi. Öldü. Çok rahat aldım ya. Bu kadar hasar almasını beklemedim açıkçası. Buradaki bütün minyonları da kaçırdı. 5 levelde kaldı. Tilt olmuştur bence. Yani mentali çökmeye başlamıştır. Şimdi hemen karşı ormana da gireceğim. Buradaki maviyi almak istiyorum. Normalde işime yaramayacak da yani manalı bir karakter değiliz. Karşı takım almasından iyidir. Yani onlar almasın diye alıyorum. Hemen Vahşileri bitirip de geldim. 85 farmımız olmuş. Set gözükmüyor. Umarım oyundan çıkmamıştır. Kule altında falan da gözükmüyor. Bakalım buraya birileri gelecek mi? Herhangi birisi gelmezse büyük ihtimal toptan yarmaya başlarım. Ben eşyadan bahsedeyim birazcık. Bu maçta ikinci alacağım eşya buzdağın eldiveni olacak. Buzdağın sayesinde rakipleri yavaşlatabiliyorum. Yani benden kaçamayacaklardır. Sonraki alacağımız eşya da Sojin olacak. Sojin sayesinde ultim dışındaki yeteneklerim daha çabuk gelecek. Yani rakiplere yakalamam, stun atmam, sersem etmem çok daha kolay olacak. Buraya kimse gelmiyor. İkinci kuleyi de açtım. Ben mi gitsem acaba? Yani böyle bayağı bir sıkıcı olacak gibi. Bence Vayne'in falan gelmesi lazım diyecektim. Malphite geldi. Malphite de AP kasıyormuş. Şimdi buraya da hemen Thresh geldi. At bakayım ki onu diyecektim. Attı. Şuradan geçelim. Dalsam ne olur bunlara? Malphite de geldi. Zed bir şey yapmamız lazım. Alır mıyız ki? Bir Q atmam lazım. İzin verin. Çok iyi. Tamam, Zed aldı bunları. Orada ölsem de herhangi bir sıkıntı olmadı. Asistleri aldığım için sonunda buzdan eldiveni bitirebildim. Buzdan sadece bize yavaşlatma özelliği vermiyor. Bir sonraki saldırım fazladan 101 hasar vuruyor ve bu eşyanın bekleme süresi 1,5 saniye. Hemen set üzerinde göstereyim kaçmazsa. İyi, birazcık gereksiz kullandım ama şu an yavaşladım. Atacağım W'nu, arkasına geçtim. Bir atayım, sersem ettik. Yavaşlattığım için kaçamıyor. Baksanıza yürüyemiyor bile şu an. Rakip böyle yavaşladığı zaman bir anda flash'ta kaçmaya çalışsa bile en iyisi yakalayabiliyorsunuz. Şimdi hepsi middeymiş. Birazcık buradan ittirmeye çalışacağım. Üçüncü item olarak da Sojin'i aldığım zaman bayağı zevkli olacak. Yani çabucak yetenek kullanabileceğim. Yine karşı takım mavisini alıyorum.
Belki sonra arkadan bir de gidebiliriz. Geçen buraya Thresh gelmişti. Bir de ben uğrayayım adamlara. Geldim. Aldık bence. Kimi keselim? Bakın kaçamıyor. Attım stun'ı. Caitlyn patlattı direkt. Rakiplere böyle ele atladığınız gibi de W bence kullanmayın. Bekletin. Yani bazen flash falan atabiliyorlar. Şurayı ittirelim. Kuleyi açmak lazım. Caitlyn vurabilecek misin ki? Şimdi flash'ım yok. Malphite'den ulti yiyebilirim. Tutuştur ettim, geriye çıkacağım. Vahşi gibi can çalma eşyanız varken tutuşturursanız dövüşmeye devam etmeyin. Çünkü can çalmanız azalıyor. Yani boş boşuna ölmeye başlarsınız. Tamamdır. Kuleyi açtık. Ben zorlamasam mı acaba buradan? Öfke barım mı şu an stack'li? Yani 50 olsa belki bir şeyler denerdim. Hatta 50 olsa direkt Malphite teklerdik. Şurada birazcık vuruş yapayım. Aldık bunu. Ultim basacaksın. Attım sersemletmeyi. Bunu da ben alayım hadi. Bir gözüm sürekli Malphite'de oluyor. Ulti basarsın diye ben de elimi R'de bekletiyorum. Aldık mı? Aldık. Hadi bunu da Zed alsın. Son vuruşu yapmayayım. İnhibitörü açtıktan sonra geriye çıktık. Bizim Caitlyn'i yakaladılar. Beni keser miyiz? Çok güzel, Zed aldı. Öfke barım tamamen dolu olsaydı büyük ihtimalle Vayne'i ben keserdim. Gelmeyeceksin değil mi? Adam hiç dalma niyeti bile yok. Ölmen gerekiyor. Ölmeyecek. Nami çünkü can verdi. Sağlık olsun diyelim. Twitch gelsin. Baitleyeyim adamlara. Hadi Twitch. Kestim mi hepsini? W'ye gittim, yöne attım. Her neyse. Flash'ımı kullanmak istemiyorum. Zaten Twitch alacaktı. Takımınızda alan hasarı vuran bir şampiyon varsa Twitch gibi, rakipleri yemlemeye çalışın. İzin vermeyeceğim derken nasıl kesti onu ya? Hadi bunu da ben alayım. Alır mıyız bunu da? Altta Vayne falan da var. Normalde orada zorlamaya devam edecektim. Üstüme 4K para birikmiş. Oyun bitmeden sojunu almak daha mantıklı geldi. Büyük ihtimalle birazdan bizimkiler oyunu bitirecekler. Dördüncü alacağım eşyayı söyleyeyim. Ölümün dansına gideceğim. Anlık hasarı engellemek için bunu yapacağım. Malphite bir anda ulti basabiliyor. Ölme ihtimalimiz var. Son eşya olarak da birazcık dayanıklı olmak için strike alırım. Tabi maç o kadar uzamayacaktır. Ben şimdiden söyledim. Kime de alacağız? Kalkanı gitti. Caitlyn alabilecek misin? Ben tanklıyorum. Oyun bitti ya. 20 dakikada bitmesini istemezdim. Yani bir 30 dakikalık maç olsa daha güzel olurdu.
Ha, ölmedi. Flash atmak zorunda kaldım. Boş yere ölmek istemiyorum. Minyonlar bitecek bence birazdan. Adamlar doğduktan sonra bizim minyonlar da oyunu bitirdi. Bu maçta 20 kaslar atmışım. Oyun birazcık kısa sürdü ama elimden gelince Renekton'u göstermeye çalıştım. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down.